Ben matematik öğretmeni Onur Kaplan. Bu videomda sizlere 8. sınıf matematik üslü sayılarla ilgili temel kuralları ve üslü sayının negatif kuvvetini almayı anlatacağım. Hemen başlayalım. A tam sayı ve n pozitif tam sayı olsun. A üssü n şeklindeki ifadelere üslü sayı denir. Burada A'ya aşağıdaki sayı arkadaşlar, A'ya taban, yukarıdaki sayıya, yukarıdaki n sayısına ise arkadaşlar kuvvet denir. A ve n bir sayıyı temsil ediyor. Peki ne demektir bu A üzeri n? Arkadaşlar tabandaki sayıyı kuvvet kadar çarpmak demek. Tabanda ne var? A. A'yı kaç kere çarpacağız? N kere. N tane A'nın yan yana yazılıp çarpılmasına A üssü N ifadesi denilir. Tekrarlı çarpımın kısa gösterimidir. Örneğin 3 üssü 2 demek ne demektir? 3 sayısını kuvvet kadar, yukarıdaki sayı kadar çarpmak demektir. 3 sayısını kuvvet kadar çarpalım. Kaç kere? 2 kere çarpacağız. 3 çarpı 3 eşittir kaçtır? 9. 3 üssü 2 ne demektir o zaman? 9. İkinci kuvvet karesi, üçüncü kuvvet ise küpü diye okunabilir ama diğerlerinin arkadaşlar özel bir okunuşu yoktur. Örneğin dördüncü kuvvet 2 üssü 4 şeklinde okunur. Karesi ya da küpü şeklinde özel bir okunuşu yoktur. Peki 2 üssü 4 demek ne demektir? 2 sayısını 4 kere çarpmak demektir. Bakın dikkat edin, 4'ü 2 kere değil, 2'yi 4 kere çarpmak. 3'ü 2 kere çarpmak. 2'yi 4 kere çarpmak. 1, 2, 3, 4. 4 kere çarpalım. 2 kere 2, 4. 4 kere 2, 8. 8 kere 2 cevap kaçtır? 16'dır. Ancak arkadaşlar bunda sıkça yapılan bir hatayı size söylemek istiyorum. Üslü sayılarda sıkça şu hata yapılır. 3 üssü 2 demek 3 kere 2'den 6'dır diyor öğrencilerimiz. Ya da 2 üssü 4. 2 kere 4'ten 8'dir diyor. Arkadaşlar lütfen bu hatayı yapmayın. Üslü sayılarda tabanla kuvvet çarpılmaz. Tabandaki sayı kuvvet kadar yan yana yazılır ve çarpılır. Buna dikkat edelim. Devam edelim. Arkadaşlar negatif tam sayıların parantezli çift kuvveti pozitif, tek kuvvetleri ise negatiftir. Dikkat edin, parantezli çift kuvvetleri. Nasıl yani? Eğer taban negatif bir sayı ise, negatif bir tam sayı ise arkadaşlar, parantezin üzerindeki sayı çift bir sayıysa sonuç pozitiftir. Aynen A olarak pozitif sayı olarak gelir. Ama parantezin içindeki sayı, tabandaki sayı negatif bir sayıyken kuvvet arkadaşlar tek bir sayıysa, tek ise sonuç negatiftir. Yani negatif sayıların çift kuvvetleri pozitif, tek kuvvetleri ise negatiftir. Hemen bir örnek yapalım.
Eksi 5'in karesi demek. Arkadaşlar negatif bir sayının kuvvetini alıyoruz değil mi? Peki hangi kuvvetini alıyoruz? Çift kuvvetini mi tek kuvveti mi? Çift kuvvetini aldığımız için sonuç ne olacaktır? Pozitif olacaktır. Hemen bir açarak yapalım. Bu ne demek? Eksi 5 sayısını kaç kere? 2 kere çarpmak demek. Eksi 5 çarpı eksi 5 demektir. Eksi 5 ile eksi 5'i çarpalım. Eksi ile eksiyi çarpınca artı 5 kere 5 25. Gördüğünüz gibi negatif bir sayının çift kuvveti 2 çift bir sayıdır. Çift kuvveti ne çıktı? Pozitif çıktı. Hadi bunu da açarak yapalım. Diğerlerini artık açmadan yapalım. Eksi 2 sayısını 3 kere çarpacağız. Negatif bir sayının bu sefer hangi kuvvetini alıyoruz? Tek kuvvetini alıyoruz. Çünkü 3 tek sayıdır arkadaşlar. Sonuç ne çıkacak? Negatif sayıların tek kuvvetleri neydi? Negatifti. O zaman sonuç negatif çıkacaktır. Ama yapalım yine de bir. Eksi 2 sayısını 3 kere çarpmak demektir. Çarpalım. Eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2. Kaç kere çarptım bakın? 1, 2, 3 kere. Eksi ile eksiyi çarpınca artıdır. Artıyla da eksiyi çarpınca arkadaşlar ne çıkar? Eksi. 2'yi 3 kere çarpalım. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Cevap ne çıktı? Eksi 8. Arkadaşlar dikkat edelim. Negatif sayıların çift kuvvetleri pozitif, tek kuvvetleri ise sonuç ne çıktı? Negatif çıktı. Gelelim eksi 1 üssü 100. Artık açmayalım. Negatif sayının tek mi çift mi? 100 sayı tek mi çift mi? Çift sayı. Çift kuvvetini alıyoruz. O halde ne olacak sonuç? Pozitif olacak. Önce sonucun işaretini belirleyelim. Daha sonra da kaç olduğunu belirleyelim. 1 üssü 100 demek 1 kere 100'den 100 değil. Dikkat edin. 1 üssü 100 demek 1 kere 1 1. 100 kere çarpacağız bir sayısını. 1 kere 1 1, 1 kere 1 1, 1 kere 1 1. İstediğin kadar çarp 1'i kendisiyle yine sonuç ne çıkar? 1 çıkar. O zaman eksi 1 üzeri 100 kaçtır? Artı 1'dir. Peki eksi 1 üzeri 101 nedir? Negatif sayının tek kuvveti 101 tek sayıdır. O halde negatif çıkar. 1'i 101 kere çarp. Hatta istediğin kadar kendisiyle çarp. Yine sonuç ne çıkar? 1. Eksi 1 üssü 101 eksi 1'e eşittir. Bir sayısının arkadaşlar tüm kuvvetleri 1'e eşittir. Bir sayısını istediğiniz kadar kendisiyle çarpın. Sonuç yine 1'dir diyoruz. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar iki tane notumuz var. Bu notlara bakalım. Negatif tam sayılarda çift kuvvet parantezin dışında ise işaret pozitif, diğer durumlarda ise işaret negatiftir. Arkadaşlar kuvvetin yerine çok dikkat edeceğiz. Kuvvet arkadaşlar parantezin dışında mı yoksa parantez yok sayının üzerinde mi, buna dikkat edeceğiz. Parantezin üzerinde mi yoksa sayının üzerinde mi? Eğer parantezin üzerinde ise, kuvvet parantezin üzerinde ise parantezin içindekilerin hepsinin kuvvetidir. Her şey iki kere çarpılır. Yani işaret de iki kere çarpılır. Ama sayının üzerinde ise yalnızca sayı iki kere çarpılır. İşaret çarpılmaz. Yani nasıl?
Burada 2 arkadaşlar neyin kuvveti? Parantezin içindekilerin. Yani eksi 5'in kuvveti. O zaman neyi 2 kere çarpacağız? Eksi 5'i. Çarpalım. Eksi 5 çarpı eksi 5 diyeceğiz. Eksi ile eksiyi çarpınca ne oldu? Artı 25 çıkar. Ama buna bakalım. Burada 2 neyin kuvveti? Burada 2 5'in kuvveti bu sefer. Bu sefer nasıl yapacağız? Eksiyi çarpmayacağız arkadaşlar. Eksiyi koyacağız. Neyi çarpacağız? Sadece sayıyı çarpacağız iki kere. 5 çarpı 5 şeklinde. Eksi önünde duruyor. 5 kere 5 25. Bakın arkadaşlar 2 eksi 5'in kuvveti ise sonuç artı 25 çıkar. Ama 2'nin kuvveti ise sonuç eksi 25 çıkar. Peki burada bu arkadaşlar şununla aynı şeydir. Yalnızca bu ifadenin parantez içine alınmış halidir. Burada 2 neyin kuvveti? Bakın neyin üzerinde? 5'in üzerinde. Burada 2 5'in üzerinde. Ama burada 2 eksi 5'in üzerinde. Burada da aynı ikincide yaptığımız gibi yapacağız. Eksiyi koyacağız. Burada 5'in kuvveti olduğu için 5'i 2 kere çarpacağız. Eksiyi çarpmayacağız. Eksi 5 kere 5 25. Bakın arkadaşlar ikinci ile üçüncü birbirinin aynısı. Ama birinci de arkadaşlar 2 eksi 5'in kuvvetidir. Ne, işarette 2 kere çarpılır. Dikkat edelim. Devam edelim. Yeni bir notumuz var. Bir de onu kontrol edelim. Bütün sayıların arkadaşlar 0 hariç 0. kuvveti 1'dir. 0 sayısı haricindeki tüm sayıların 0. kuvveti 1'dir. Yani 0 üssü 0 arkadaşlar belirsizdir. Diğer tüm sayıların her kuvveti 1 üssü 0, 2 üssü 0, 3 üssü 0, 4 üssü 0, 1 milyon üzeri 0. Her sayının arkadaşlar 0. kuvveti 1'dir. Ne olursa olsun 1'dir. Ama arkadaşlar 0 nerede dikkat edeceğiz? Sayının mı kuvveti? Sayının işaretiyle birlikte mi kuvveti dikkat edeceğiz. Not 1'e dikkat ederek yapacağız. Hemen birkaç örnek yapalım. 6 üssü 0 her sayının 0. kuvveti 1'dir. Eksi 10 üssü 0. 0 burada neyin kuvveti? Parantezin üzerinde olduğu için parantezin içindekilerin yani eksi 10'un kuvveti arkadaşlar. Eksi 10 üssü 0. Her sayının 0. kuvveti 1'dir. Burada 0 neyin kuvveti? Burada yalnızca 7'nin kuvveti. Eksi 7'nin değil. Eksiyi koyacağız. Daha sonra 7 üssü 0 alacağız. 7 üssü 0 kaçtır? 1. Bakın böyle olunca cevap eksi 1 çıktı. Böyle olduğunda cevap 1 çıktı. Burada 0 neyin kuvveti? 5'in kuvveti. Eksiyi koyduk. 5 üssü 0 kaçtır arkadaşlar? Her sayının 0. kuvveti 1'dir demiştik. Cevap eksi 1 çıktı. Devam edelim. Arkadaşlar bu konuyu hemen pekiştirelim. Gördüklerimizi hemen pekiştirelim. Bazı örnekler var. Bunu yapalım. 2 üssü 3 demiş. Ne demektir arkadaşlar? 2 çarpı 2 çarpı 2. 2'yi 3 kere çarpmak demek. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8'dir cevabı. 3 üssü 4 demiş. Ne demektir? 3'ü 4 kere çarp demek. 1, 2, 3, 4. 4 kere çarpalım 3'ü. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27 ile 3'ü çarpınca kaç arkadaşlar? 81. 5 üssü 3 demiş. 5'i 3 kere çarpalım. 1, 2, 3. 5 kere 5 25. 25 kere 5 cevap 125'tir. 0 üssü 9. 0'ı istediğiniz kadar kendisiyle çarpın. 0 kere 0 0. 0 kere 0 0. 0 kere 0 0. Cevap ne çıkar? 0 çıkar. 10 üssü 0. 10 üssü 1. 10'un birinci kuvveti. Onu bir kere çarpacağız. Yani bir kere yazacağız. Her sayının birinci kuvveti kendisine eşittir arkadaşlar. 10 üssü 1 10'dur. Eksi 2 üzeri 6 demiş. Burada 6 neyin kuvveti? 2'nin mi? Eksi 2'nin mi? Evet, duyabiliyorum sanki. Eksi 2'nin kuvveti. O halde eksi 2'yi 6 kere çarpacağız. Önce sonucun işaretini bir belirleyelim. Negatif sayının çift kuvveti olduğu için sonuç pozitiftir. 2'yi 6 kere çarpalım. 6 kere şu şekilde çarpıyoruz. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. 16 kere 2 32. 32 kere 2 64. Bakın kaç kere çarptım? 6 kere çarptım. O halde cevap artı 64'tür diyoruz. Devam edelim. Eksi 3 üssü 3. 3 burada neyin kuvveti? Eksi 3'ün kuvveti. O zaman negatif sayının tek kuvveti negatif çıkacaktır. 3'ü 3 kere çarpalım. 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. Cevap eksi 27'dir. Burada 2 neyin kuvveti? 7'nin mi? Eksi 7'nin mi? 7'nin üzerinde olduğu için yalnızca 7'nin kuvveti. Eksiyi koyacağız. Daha sonra 7'yi 2 kere çarpacağız. 7 kere 7 49. Cevap eksi 49'dur. Burada 2 neyin kuvveti? Parantezin üzerinde değil bakın. Sayının üzerinde. Yalnızca 10'un kuvveti. Eksiyi koyalım. 10'u 2 kere çarpalım. 10 kere 10 100. Cevap eksi 100. Eksi 1'in 2016. kuvveti. Negatif sayının çift kuvveti değil mi arkadaşlar? Çift kuvvet olduğu için sonuç pozitiftir. Eksi 1'i 1 sayısını 2016 kere kendisiyle çarp. İstediğin kadar kendisiyle çarp. Yine kaçtır? 1'dir. 1 kere 1 1. 1 kere 1 1 şeklinde. Burada 2020 neyin kuvveti? 1'in kuvveti. O halde eksiyi koyacağız. 1'i 2020 kere çarpalım. Yine 1'dir. Cevap bu sefer eksi 1 çıkar. Burada bakın artı 1, burada eksi 1 çıktı. Kuvvetin yerine çok dikkat ediyoruz. Arkadaşlar burada bakalım. 2 burada neyin kuvveti? Eksi 7'nin kuvveti. Öğretmenim bir de önünde eksi var. Tamam, o eksiyi koy. Eksi 7'nin karesini bir al bakalım. Eksi 7'nin karesini ikinci kuvvetini al. 2 eksi 7'nin kuvveti. Ne yapacağız arkadaşlar? Eksi 7 ile eksi 7'yi çarptığımızı düşünün. Nedir? Artı 49'dur. Yani eksi artı 49. Eksi ile artı yan yana gelince bu eksi baştaki eksiydi arkadaşlar. Bu eksi nereye gitti öğretmenim? 2 kere çarpınca artıya dönüştü. Eksi ile artı ikisi birleşip arkadaşlar neye dönüşürler? Eksiye dönüşürler. 7. sınıfta tam sayılar konusunda anlatmıştık. Cevap kaçtır? Eksi 49'dur o halde diyoruz.
Bir notumuz var. Onunla devam ediyoruz. Harfli ifadelerin kuvvetleri olan sorularda parantez yazılmaz. Ama işlem yapılırken parantez varmış gibi düşünülür. Nasıl yani? Örneğin A sayısı eksi 2 olsun dedi. A üssü 4 kaçtır diye sordu. Burada arkadaşlar A üssü 4 kaçtır derken A'yı parantez içinde yazmaz. Parantez içinde yazmasa bile biz A yerine yazılacak sayıyı parantez varmış gibi düşünerek yazmalıyız. Yani A'nın yerine eksi 2 sayısı yazılırken o eksi 2 sayısı parantez içinde yazılır. A üssü 4 nedir diye sormuş ya. A yerine ne yazacağız? Eksi 2'yi yazacağız. Yazalım. O eksi 2'yi yazarken arkadaşlar nasıl yazıyoruz? Parantez varmış gibi yazıyoruz. Parantez yok gibi yazarsak burada 4 neyin kuvveti olur? 2'nin kuvveti olur. Ama parantez varmış gibi yazılır. Buna dikkat edelim. Parantez varmış gibi yazılınca 4 neyin kuvveti olur? Eksi 2'nin kuvveti olur. Eksi 2 sayısını negatif bir sayıyı 4 kere, yani çift sayıdır 4. 4 kere çarpınca sonuç pozitif çıkar. Negatif sayıların çift kuvvetleri pozitiftir çünkü. 2'yi 4 kere çarpalım. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. Cevap ne çıkar? Artı 16 çıkar. Buna bakalım. A'nın yerine eksi 2, B'nin yerine de eksi 3 yazmamı istiyor. A'yı ve B'yi sorduğu ifadede parantez içinde yazacağız. A yerine eksi 2 yazalım. Nasıl yazacağız? Parantez içinde eksi 2 üssü 3. Artı B yerine ne yazacakmışız? Eksi 3. Eksi 3 üssü, bakın yine parantez içinde yazıyorum. 2. Eksi 3'ün karesi. Eksi 2'nin küpünü alalım. Üçüncü kuvvetini alalım. Eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2 demek. 3 tane negatif sayı çarpılırsa negatif sayıların tek kuvveti nedir? Negatiftir. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Cevap burada eksi 8. Artı. Evet, eksi 3 sayısını 2 kere çarpalım. Eksi 3 çarpı eksi 3 demek. Eksi ile eksiyi çarpınca artı. Negatif sayıların çift kuvvetleri ne çıkar arkadaşlar? Pozitif çıkar. 3 kere 3 9. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Zıt işaretli iki sayıyı topluyoruz. Artı 9 ile eksi 8'i topluyoruz. Zıt işaretli iki sayı toplanırken büyükten küçük çıkarılır. 9'dan 8 çıktı. 1. Büyük olan sayının işareti konulur sonuca. Büyük olan sayı 9 olduğu için cevap nedir arkadaşlar? Artı 1'dir diyoruz. Devam edelim. Arkadaşlar negatif tam sayıların negatif kuvveti alınırken çarpma işlemine göre ters alınır. Gelelim negatif kuvveti almaya. Pozitif kuvveti almayı öğrendik. Negatif kuvveti alınacaksa ne yapılıyor arkadaşlar? Çarpma işlemine göre ters alınır diyor. Ya da arkadaşlar ben şöyle diyeceğim. Sayıyı ters çevirin. Yani sayıyı takla attırın diyeceğim. Tabanı takla attırdığımız zaman negatif olan kuvvet pozitife dönüşüyor. Örneğin A'nın n'inci kuvveti değil de A'nın eksi n'inci kuvveti alınıyorsa, yani negatif bir kuvveti alınıyorsa A sayısı arkadaşlar takla attırılır. A sayısının altında gizli bir 1 var gibi düşünebiliriz. Takla attırın arkadaşlar ne olur? 1 bölü A olur. Artık kuvvet eksi n'di neye dönüştü? Artı n'e dönüştü. Hemen birkaç tane örnek yapalım. 3 üssü eksi 1 demiş. 3 üssü 1 değil bakın. Eksi 1. Negatif kuvvet alıyoruz. Bunun altında gizli bir 1 var gibi düşünebiliriz. 3 bölü 1'i takla attırın. 1 bölü 3. Takla attırın demek ne demek? Paydayı paya, payı paydaya yazın demek. Takla attırdım, 1 bölü 3 oldu. Artık üzeri eksi 1 değil arkadaşlar. Neye dönüştürdü takla attırınca? Artı 1'e dönüşüyor. 1 bölü 3'ü bir kere kendisiyle çarpın. Cevap ne çıkar? 1 bölü 3 çıkar. 5 üzeri eksi de 2 demiş. Bunun altında gizli bir 1 vardır. Sayıyı şu negatif kuvveti pozitife çevirmek için sayıyı takla attıralım. Ne oldu? 1 bölü 5. 5 bölü 1'di. 1 bölü 5 yaptık. Üzeri artık eksi 2 değil 2 diyoruz. 1 bölü 5'i 2 kere çarpalım. 1'i 2 kere çarpın. 1 kere 1 1. 5'i 2 kere çarpın. 5 kere 5 25'tir. Gelelim buna. Eksi 4. Eksi 4'ün altında gizli bir 1 var gibi düşünebiliriz. Eksi dursun da arkadaşlar sayıyı taklattırıyoruz. İşareti taklattırmanıza gerek yok. Yalnızca sayıyı taklattırsanız yeter. 4 bölü 1 demek ne demektir? 4 bölü 1'i takla attırın ne olur? 1 bölü 4 olur. Artık sayıyı takla attırdıktan sonra kuvvet eksi 3 değil de neye dönüşür arkadaşlar? Artı 3'e dönüşür. Eksi 1 bölü 4'ü 3 kere kendisiyle çarpacağız. Negatif bir sayı 3 kere çarpınca yine negatiftir değil mi? Tek kuvvetidir çünkü. Negatif sayıların tek kuvveti negatiftir. 1'i 3 kere çarpalım 1. 1 kere 1 1, 1 kere 1 1. 4'ü 3 kere çarpalım. 4 kere 4 16. 16 kere 4 64. Cevap ne çıktı bakın? Eksi 1 bölü 64 çıktı. Devam edelim. Şimdi bu örnekleri yapalım arkadaşlar. Bir de bize tekrarlı çarpım olarak verip üslü sayıya çevirmemizi isteyebilir. Tıpkı bu örnekte olduğu gibi 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 2 çarpımını üslü sayı olarak yazın demiş. Arkadaşlar 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 demek 1 bölü 2 üssü 3 demektir değil mi? 3 kere çarptığımız için. 1'i 3 kere çarp yine 1'dir. 2'yi 3 kere çarpınca ben 2 üssü 3 diye yazabilir miyim? Yazabilirim. Şimdi arkadaşlar bunu takla attıralım. Paydadaki bir üslü sayı paya alınırsa arkadaşlar kuvvet işaret değiştirir. 2 üssü 3'ü yukarıya almak için, yani sayının paydasıyla payını yer değiştirmek için 3'ü eksi 3'e dönüştürürüz. 3 neye dönüşür? Eksi 3'e. İşaret değiştirir. Bölü 1. Takla attırınca arkadaşlar bakın paydadaki paya, pay yukarıda olan sayıyı da paydaya aldım, aşağıya aldım. Bölü 1 yazmamıza gerek yok. O halde bu ne demektir? 2 üzeri eksi 3 demektir. 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 demek 2 üssü eksi 3 demektir. Peki buna bakalım. Eksi başında duracak değil mi arkadaşlar? Eksi başında durdu. 1 kere 1 1. 5 çarpı 5 demek yerine 5 üssü 2 yazsam olur mu?
Şimdi arkadaşlar bunu takla attıralım. Eksi duruyor. Bunu takla attırın. Takla attırınca arkadaşlar şu 2 neye dönüşüyordu yukarıya çıkarken? Eksi 2'ye dönüşüyordu. Eksi 5 üzeri eksi 2. Dikkat edin, parantez yok. Neden yok? Çünkü arkadaşlar eksi 2 5'in kuvveti olmalı. Eksi 5'in kuvveti olursa onu artıya dönüştürür. Bu sefer parantez koymayacağız. Verilen üslü tekrarlı çarpımları üslü sayıya çevirmiş olduk. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar bu örnekleri yapalım. 1 bölü 4 çarpı 1 bölü 4 demiş. Pekiştirelim hemen gördüğümüzü. 1 bölü 4 çarpı 1 bölü 4 demek 1 kere 1 1, 1 bölü 4 çarpı 4 demek 4'ün karesi demektir. Paydadakini paya atın. 4 üzeri eksi 2 diye çıkar. Bölü 1'i yazmıyorum. 1 bölü 4 çarpı 1 bölü 4 demek 4 üstü eksi 2 demektir. 1 bölü 5 çarpı 1 bölü 5 çarpı 1 bölü 5. 1 kere 1 1, 1 kere 1 1 bölü 5 üssü 3 kere çarpıldığı için 5 üssü 3 diyeceğiz. Takla attırın. Ne olur? 5 üssü eksi 3'e dönüşür. 1 bölü 6 çarpı 1 bölü 6 çarpı 1 bölü 6 çarpı 1 bölü 6. 4 kere çarpmış değil mi? 1 bölü 6'yı 4 kere çarpınca 6 üssü 4 yazabilirim. Takla attırın. 6 üzeri eksi 4 olur. Bu ifadeyi 6 üzeri eksi 4 şeklinde yazabiliriz. Buna bakalım. Eksi 1 bölü 7 çarpı eksi 1 bölü 7 demiş. Eksi 1 ile eksi 1 çarpı artı 1'dir değil mi? Bölü 7 çarpı 7'nin yerine 7 üssü 2 yazsam olur mu? Bunu da hemen takla attıralım. 7 üzeri eksi 2 olur. 7 üzeri 2 yukarı çıkarken 7 üzeri eksi 2 şeklinde çıkar. Bölü 1'i yazmıyorum. Eksi, eksi, eksi. 3 tane negatif sayı çarpılıyor. Yine negatiftir değil mi? 1 kere 1, 1, 1 kere 1, 1 bölü 9 çarpı 9 çarpı 9 yerine 9 üssü 3 yazsam olur mu arkadaşlar? Olur. Eksi başta duruyor. O mecburen bekleyecek. 9 üzeri 3'ü yukarıya alalım. Nasıl alırız? 9 üzeri eksi 3 diye alırız. Bölü 1'i yazmama gerek yoktur. Buna bakalım. Eksi 5 çarpı eksi 5 demiş arkadaşlar. Eksi ile eksiyi çarpınca artı değil mi? Artıyı yazmasam da olur. 5 çarpı 5, 5 üssü 2 şeklinde yazılabilir. Paydadakini paya atın, yukarıya atın. Nasıl çıkar arkadaşlar? 5 üzeri eksi 2 şeklinde çıkar diyoruz. Pekiştirmiş olduk. Şimdi arkadaşlar buna bakalım. Bazı semboller vermiş. Bu sembollerin arkadaşlar ne olduklarını biz bulacağız. Hemen yapalım birinciyi. 1 bölü 2 üssü 4. 2 üssü ne diye yazılır diye sormuş. 2 üssü 4'ü arkadaşlar şu 2 üssü 4 ifadesini yukarıya alalım. Nasıl alırız? 2 üzeri eksi 4 diye alırız. Yani ne oldu arkadaşlar burada? 2 üssü üçgen eşittir 2 üssü eksi 4 mü? Tabanlar aynı. O halde üsler de aynı olmak zorundadır. Üçgen kaçmış arkadaşlar? Kaçıncı kuvvetiymiş? Eksi 4. kuvvetiymiş. Üçgen yerine ne yazılacak demek ki? Eksi 4. Buna bakalım. 3 üssü eksi 5'i yukarıya gönderin arkadaşlar. 3 üssü kare eşittir. 3 üssü eksi 5'i yukarıya gönderelim. 3 üssü artı 5 şeklinde gider. O halde kare ne kaçtır arkadaşlar? Kare 5'tir. Devam edelim. 4 üssü yıldız 1 bölü 4'e eşitmiş. Arkadaşlar her sayının üzerinde 1 vardır ama yazmasak da olur. O halde şöyle yazabilir miyim? 4 üstü yıldız eşittir. 1 bölü 4'ü 4 üstü 1 demektir. Bu 4 üstü 1'i yukarıya alalım. 4 üzeri eksi 1 diye çıkar değil mi? O halde 4 4 aynı. Kuvvetler de aynı olacak. Yıldız yerine ne yazılacak o zaman? Eksi 1 yazılacak diyoruz. Eksi 5 üstü üçgen eksi 1 bölü 5. Bakın önlerinde eksi var. Buna dikkat edelim. Eksi 5 üstü üçgen dedim. Eksi duruyor arkadaşlar. 1 bölü 5'i ters çevirelim. 5 üstü 1 demektir. Ters çevirdiğimiz zaman 5 üstü eksi 1 diye çeviririz değil mi? Bakın eksi 5, eksi 5 aynı. Üçgen yerine ne yazacağız o zaman? Eksi 1 yazacağız. 7 üstü kare demiş. Hadi bunu yapalım. 7 üstü kare eşittir 1 bölü 49 demiş. 1 bölü 49 demek 7'nin karesi demektir değil mi? Bunu da arkadaşlar takla attırın. 7'nin karesini yukarıya alalım. 7 üzeri eksi 2 diye gider değil mi? 7 7 aynı. O halde kare kaçtır arkadaşlar? Kare eksi 2'dir diyoruz. Eksi 2 üzeri yıldız eşittir eksi 1 bölü 32. Eksiler önünde duruyor. Eksi 2 üzeri yıldız eşittir eksi 1 bölü 32 yerine 2'nin kaçıncı kuvvetini yazabilirim? Taban 2 ya, bunu da 2 yapacağım. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. 16 kere 2 32. Kaçıncı kuvvetini yazabiliyormuşuz? 5. kuvvetini yazabiliriz. O halde bunu takla attıralım. Eksi dursun. Sayıyı takla attırınca ne olur arkadaşlar? 2 üzeri 5 değil de 2 üzeri eksi 5'e dönüşür. Bakın eksi 2 eksi 2 tabanlar aynı. O halde yıldız yerine ne gelecek demektir? Eksi 5 gelecek demektir. Evet, sonuncuya bakalım. Sonuncuda da arkadaşlar eksi 4'ün yıldızıncı kuvveti eksi 1 bölü 64'müş. Evet, eksi 4 üzeri yıldız demiş. Pardon, üçgen demiş. Bakalım üçgen kaçtır? Eksi 1 bölü 64 yerine 4'ün kaçıncı kuvvetini yazabilirim? 4 kere 4 16, 16 kere 4 64. 4 kere 4 16, 16 kere 4 64. Kaçıncı kuvvetini yazabiliriz? Üçüncü kuvvetini yazabiliriz. Hadi bunu takla attıralım. Eksi 4 üzeri üçgen eşittir. Bunu eksi önünde duruyor. Takla attırdığımız zaman arkadaşlar neye dönüşür? 4 üzeri eksi 3'e dönüşür. Eksi 3 olduğu için, negatif kuvvet olduğu için parantez koyabilirim. Hiçbir sakıncası yoktur. Bakın eksi 4'ler aynı. O halde üçgen yerine ne gelecek? Eksi 3 gelecek demektir. Üslü sayılarla ilgili negatif kuvvet kısmını anlattık. Bir sonraki videomda üslü sayılara devam edeceğiz.